Merhaba arkadaşlar, ben Kay. Bugün sizlerle birlikte samuray heykeli yapacağız. Hadi hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz şunlar. Görüyorsunuz, hemen cicik ezberleyip alabilirsiniz. Toplayıp siz de yapın. Şimdi arkadaşlar şöyle bir platform, platform hazırladım. Şuraya ikişerli koyuyorsunuz. Sonra rastgele atıyorsunuz bunları. Hiç fark etmez. Sonra bir, sonra iki bu, sonra bir, iki, üç, üç, ee, bir böyle, iki şöyle. Sonra ise e, sonra şunları ben eldiven gibi kullanıyorum. Bunları rastgele atabilirsiniz açılı, yapraklı, çiçekli. Ben bunları eldiven şeklinde kullanıyorum. Ee, bir de şurayı yanlış yaptım. Özür diliyorum hepinizden. Şuradan iki tane daha çıkıyoruz. Sonra iki böyle. Şimdi ise iplerimizi alıyoruz ve şöyle koyuyoruz. Şu şekil olacak. Şunu yanlış koydum. Evet, yanlış koymaya devam. Tamamdır. Şimdi bunların üstüne bunu koyuyorsunuz. O ipler öyle gözüküyor ama ne yapacaksın? Bu da onun şapkası. Şöyle. Şunu da kırarım. Şimdi ise arkadaşlar şimdi şöyle havaya kalkalım. Bunları bu şekil. Şunu yeniden düzeltiyorsunuz. Ve işte bu kadar arkadaşlar. Çok güzel bir heykelimiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Size yaptım. Daha da böyle videoları istiyorsanız dediğim gibi abone olup like atın. Ki ben de bunlardan yapayım. Görüşürüz. Bay bay.